Merhaba değerli arkadaşlarım. Bugün size çubuk patates yapacağım. Gerçekten de harika. McDonald's'ta gördüm. McDonald's'taki falan halt işlemiş. Önceden haşladığım patatesi nişasta unu, kaşar peyniriyle beraber güzelce hemen eziyorum. Ezdikten sonra vakum poşetine koyuyorum. Vakumluyorum ve bunu yarım saat, bir saat arası derin dondurucuda donduruyorum. Derin dondurucuda dondurduktan sonra güzelce hemen böyle çubuk çubuk kesiyorum. Kestikten sonra e, güzelce hemen ayçiçek yağıyla kızartacağım bunu. Kesinlikle deneyin. Videoyu kaydedin, lazım olur. Beğeni ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Gerçekten de tadı efsane oldu. Değişik bir şey oldu. Patatesi hem haşladım hem kızarttım. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Trafiğiniz açık olsun arkadaşlar.